Hacı babacığım, selamlar efendim.
Efendim? Ha, aleyküm selam, hoş geldin.
Ya çok özledim seni.
Efendim?
Çok özledim seni.
Beni.
Evet. Ya
Ee, bunun bu konuda ciddi olduğundan emin misin?
inan şu bir haftanın nasıl geçtiğini yani bir bana sor. Zaten bir ben bilirim. Başka kim bilecek? Yani Allah zaten bilir de. Ya Hacı babacığım, her geldiğimde senden öğrendiklerimi hafta içi işe gittiğimde, işe gittiğimde ya o kadar yani insanları da faydalandırıyorum ve hep şu söz aklıma geliyor. Bak bir mum, bir mum başka mumu yakmakla ışığından bir şey kaybeder mi?
Ee, bir e, yani e, efendim ben e, bir sükunet içinde çalışmayı istirham ediyorum. Ya gerekiyor mu bu adamcağızın bu programda bulunması yani?
Ama bugün ayrıyetten çok sevindim.
İşim var, gücüm var benim.
Bak hiç umurumda değil senin kimle ne konuştuğun.
Öyle mi?
Bak hiç umursamıyorum.
Anladım, anladım. Peki, peki yapacak bir şey yok o zaman yani. Ben, tamam, peki katlanacağız. Başka çare yok. Evet. Teşekkür ederim.
Hacı babacığım bak bugün çok güzel bizim kültür anelerin bak Orta Doğu, Merkez, Profesör Doktor Fuat Sezgin Beyefendi.
Evet. Üstadımız.
İşte Piri Reis asıl üstadımız burada.
Eh, ya, eh, yani. E, dur canım işte bir, başka bir şey.
Yazmışsın.
Bunları ben mi yazmışım buraya?
E sen yazmışsın herhalde çalışırken.
Ha bunları ben kendim için yazmışım canım.
E çalışırken evet not almışsın fark.
Bir şey diyeceğim. Ee, bir paket geldi. İçinden sana ait bir şey çıktı. Yani senin için yapılmış bir şey çıktı. Bunu sana veriyorum. Bunu buradan uzanıp alıver lütfen. Bu senindir. Benimle ilgili bir şey yok.
Aa, Yüksek Uçuş Derin Dalış kalemi ve ismim yazıyor.
Ne olduğunu da bilmiyorum açıkçası. Efendim?
Bak yüksek ve ismim yazıyor ve Yüksek Uçuş Derin Dalış kalemi.
Sana hediye yapmışlar.
Hediye göndermişler.
Evet. Çok iyi etmişler. Evet.
Çok güzel.
Anla. Anla programın kimin yaptığını.
Ne kadar seviliyorum bak.
Ne <laughs> Evet.
Anla bak ne kadar yani.
Ee, bunları yazışımın sebebi e, Allah selamet versin. E, Fuat Sezgin hocamız e, çok uzun yıllardır, çok çok uzun yıllardır e, büyük bir emek harcayarak haritalar üzerinde çalışıyor ve onun biliyorsun e, İslam Bilim ve Teknoloji Müzesi diye bir çalışması var.
Aa onu biliyorum.
E, evet, o önce Frankfurt'ta Goethe Üniversitesi'nde şey ama ama şimdi onun birebir aşağı yukarı aynı İstanbul'da şu anda Gülhane Parkı'nda.
Evet. Almanya'daydı.
E,
Ay mutlaka gitmek lazım ya.
kesinlikle gitmek lazım. E, Fuat Hoca'nın en önemli e, çalışmalarından biridir bu. Yani e, İslam medeniyetinin insanlığa olan bilim ve teknoloji açısından katkıları ve onun içinde haritalara çok önem veriyor.
Peki ben de açıkçası bu, buraya gelirken işte artık bildiğimiz yollarda dahi yani yolu biliyorum aşağı yukarı tahmin ediyorum.
İşte artık o cep telefonlarında, tabletlerde, navigasyonlarda oraya yazıyorsun. Artık o seni nereye götürürse getiriyor. Böyle önüne bir harita çıkıyor. Öyle onunla be. Halbuki aşağı yukarıda biliyorsun yani. Çünkü bundan iki sene önce onlar yoktu zaten hayatımızda.
Özgüvenini mi kaybettin?
Ne oldu bilmiyorum. Ama yani ister istemez bildiğim yola dahi ne olur ne olmaz diye onu giriyorsun yani.
E aslında aslında çok kötü bir şey de değil. Yani aslında e, e, eğer sana trafik yoğunluğu açısından filan bir kolaylık sağlıyorsa öyle mi?
Tabii. Tabii tabii onu da sağlıyor.
E, bildiğim kadarıyla öyle bir şey var.
Tabii yani eğer orada trafik yoğunsa diyor ki bu arkadan gitmen gerekir diyor.
E, evet, iyi bir şey tabii. Bu anlamda iyi bir şey ama insanın e, insanın içinde hareket ettiği, şimdi daha geniş anlamda söylersek insanın içinde hareket ettiği coğrafya ile olan doğal bağını kopartıyor.
Evet.
E, benim kanaatim o ki e, korkarım yani bundan. E, bir gün gelecek ev içi navigasyon aplikasyonları verecekler. Üç adım sağa, o, yürü oradan sağa dön mutfak filan diye. İnsanlar artık navigasyona bakmadan evlerinin içinde bile yollarını bulamayacaklar e, diye korkuyorum.
Öyle bir ben de çok korkuyorum.
E, yani bu e, Firavun'un aptallaştırma metotlarından biri olduğu kanaatindeyim ama bu haritaların değerini azaltmaz. Ee, insan ilk zamandan beri, ilk kafası basmaya başladığı zamandan beri bir yere gitmişse eğer bir başkası da oraya rahat gidebilsin diye. Hani Amerika'yı yeniden keşfetmek diye bir şey vardır, bir deyiş vardır.
Evet, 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 evet.
Yani adam gitmiş bulmuş işte, şimdi oturup da yeniden keşfetmenin bir anlamı var mı yani, bu zaman kaybı, enerji kaybı filan. Ee, daima böyle e, ilk başta böyle kroki gibi gayet ilkel şeyler çizmişler. Yani işte mesela av, av sahasını gösterecek. Yani oraya gitmen için falan diye böyle bir şeyler yapmışlar. E, harita öyle başlıyor. Yani ilk şeyleriyle öyle başlıyor. E, basit, son derece kolay ama giderek iş büyümeye başlıyor. Ve e, harita ilk başta çok basit bir teknik bir konuyken, yani çok ferdi, bireysel bir şeyken e, giderek e, siyasileşmeye başlıyor. Yani devletler tabii, devletler sınırlarını gö- göstermeye başlıyor falan filan.
Allah Allah. Ha, devlet sınırlarında.
Ancak, ancak. Tabii haritanın piri, yani bak orada yazdım.
Piri Reis.
Piri Reis, yani en, e, onun yaptığı bir Akdeniz, Doğu Akdeniz haritası vardır ki yani dünyada en büyük tartışmalara yol açmış. Çünkü bu haritanın nasıl yapılabilirliğini ilk başta şey zannediyorlardı, işte eksik yaptı, yanlış yaptı, yamuk gösterdi falan filan. Ama yani e, zannediyorum ki yanlış hatırlamıyorsam İskenderiye üzerinde e, konuşlandırılmış bir uydudan bir fotoğraf çekilse aynı o haritaya oturuyor. Yani böyle bir, bir, bir şey.
İnanılacak gibi değil.
Tabii buradan da bir, bir takım acayip şeyler çıkar ama Piri Reis'in çok ciddi haritalar yaptığı, Kitab-ı Bahriye'de mesela onun Bahriye kitabı vardır, onun denizcilik kitabı. Orada sen meraklısın ya denizciliğe. O, onu yemek, ha, onu yemek lazım o kitabı.
Tabii tabii şimdi onu söyleyeceğim.
Çünkü e, bütün Ege, Akdeniz adalarındaki bütün limanları en küçük ayrıntılarına kadar anlatır. Fırtına çıktığı zaman bir yere sığınacaksın, tekneye ortada kalamazsın.
Tabii.
Nasıl gireceksin, kayalıklar var mı, orası iyi korunaklı mıdır filan. Ve o limanın yanı sıra o işin, tabii işin içine ekonomi de giriyor. Orada yaşayan insanların sosyolojisi de giriyor, toplum da giriyor. Yani sen gemimi kurtaracağım diye vahşilerin arasına düşüp de ölmenin bir anlamı yok yani bu. Hani bir söz vardır, yağmurdan kaçılıp kaçıp doluya <laughs> tutulmak diye.
Doluya tutulur. Ya ama müthiş bir şey ya.
E, çok önemli bir, müthiş bir şey.
Yani o, o zaman ben, hani harita demek ha harita işte tamam çiz, öyle bir şey değil tabii ya.
Yok öyle yok. Şimdi bak, ama haritanın tabii her şeyde olduğu gibi insanlarda e, bir, bir de bir ideolojik bir tarafı var.
Vay vay.
İdeolojik tarafı. Hani böyle atlas filan alırdık ya ilk mektepten itibaren.
Ay hatırlıyorum kırmızı kaplı büyük boy.
Ha? Değil mi? Ha.
Ay böyle bir de kuşe kağıdıydı onlar.
Ha ya, tabii tabii. Güzel.
Ay çok güzeldi ama onlar.
Bir de bir de tarih atlası diye bir atlas vardı. Onlar hala var mı bilmiyorum. Tarih atlası diye. Yani e, orada sadece tarihi olayları harita üzerinde gösteriyor. Yani harita sadece coğrafyayla ilgili bir şey değil ki.
Tabii.
E, yani dağları, nehirleri, gölleri, denizleri filan göstermesi açısından değil. Bir de olayları göstermek için de diyelim ki bir toplum bir yerden bir yere göç etmiş. O göç haritaları bilmem neleri filan vardır. Nereden nereye geliyor.
Tabii sınırların değişmesi falan ama.
Sınırların değişmesi filan da var. Ancak e, genelde böyle bir e, Avrupa kıtasına baktığın zaman e, Avrupa kıtası e, merkeze alınmıştır. Bak oraya merkez diye yazdım.
Evet.
Ha, merkeze alınmıştır ve olduğundan daha büyük gözükür haritalarda.
Allah Allah.
Tabii olduğundan daha büyük gözüküyor.
Çünkü merkezde.
Merkezde ortaya koymuş onu. Diğer bütün ülkeler Avrupa'nın e, yanı sıra yer alan bir takım yerler yani. Esas dünyayı Avrupa. E,
Ama işte Greenwich oradan geçiyor ya hani Greenwich'lerle.
e, e, niye Greenwich'e sen niye karar verdin yani, diyelim ki niye Greenwich? Niye, niye başka bir e, meridyen değil?
Şimdi oradan geçiyor. Orta o zaman or, mesela Orta Doğu'yu da o yüzden mi yazdı? Orası merkez.
Ha, ha, şimdi
Ha, merkezin kuzeyi, güneyi, doğusu, batısı.
ha, ha,
Hadi kuzey, güney her yerde aynı olacak zaten aşağı yukarı.
nispi olarak evet. Yani e, mesela e, bazı e, şeyler haritaların yapısından dolayı ne bileyim işte Grönland aslında Avustralya'dan e, Avustralya adasından daha büyük olmasına rağmen e, daha küçük gibi gözüküyor filan, böyle bir takım şeyler yani. O önemli değil. Merkez önemli. Merkez.
Hmm.
Şimdi merkez şu. E, Harita senin zihnini de şekillendiriyor ve sen haritadan hareket ederek kendine bakmaya başlıyorsun. Mesela bak buraya yazdım, bu çok önemli bence bu.
Orta Doğu.
Biz kendi coğrafyamızdan, biz biz, başkası değil ha, biz kendi coğrafyamızdan Orta Doğu diye bahsediyoruz. Niye bizim coğrafyamız Orta Doğu?
Niye öyle?
Niye?
Yani demek ki merkezin doğusunun ortası.
Evet, merkezin doğusu diyelim ki Hindistan, Çin ve ilahir.
Orası doğu, Orta Doğu.
Burası da Orta Doğu, yani yakın Doğu, Orta Doğu filan. Ama biz burada yaşıyoruz.
O zaman,
Burası niye bize göre Orta Doğu?
o zaman burası biz, bize göre merkez burası abi.
Merkez burası. Bizim coğrafyamız burası.
Peki ben de şurayı bir açsam. E bunun içi boş.
E açtın. On...
Burada meyveler vardı, ananaslar, Hindistan cevizleri bilmem neler.
Ha sen acıktın.
Yani böyle bir şey, boş tencereyi buraya koymuşsun arkadaş.
E, e, efendim o e, hayır yok bir şey yok bir şey.
Şu dünyaya da bir uzanayım da ben bir dünyaya.
Ben gereken cevabı veririm. E, tamam, yok kusura bakmayın, rahatsız ettim, özür dilerim.
Hayır sözünü ki.
E, e, o oraya boş bir şey koymadım. Boş bir şey yoktur. Onun içinde hava var en azından. Anlatabiliyor muyum?
Ya Hacı babacığım sen de iyiliğin doldurmadığı yeri kötülük doldurur ama. Yani orada iyi bir yemek olsaydı.
Doğru, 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 doğru.
Ya
Boş bir şey yok. Hayır, o da yemeğe de gerek yok. Çünkü burası bir lokanta değil. Biz burada yemek yemek için bir araya gelmiyoruz. Müsaade edersen seninle bir şey konuşuyorum burada.
çok özür dilerim. Bir an aklım yemeğe gitti. Özür dilerim.
Evet. E, aklın yemekten uzaklaşıyor mu?
Evet, Av- Avrupa medeniyeti merkez dedin, orta bak.
Kendini merkeze almış.
Halbuki halbuki orta olacak olsaydı bir yer şuralar falan olmalıydı yani.
Kime göre ortaya o? Merkez.
Dünyaya göre. Dünya şimdi böyle ya.
E, yuvarlak neresi merkez bunun?
E tam işte yani hani ya, yani son- sonuçta şu ortanın yani şu dünyanın ortası işte.
Neyin ortası? Neyin? Dünyanın ortası şey eksen geçen, o öyle kabul et onu.
Ama
O da eğri duruyor zaten.
işte onu demek istiyorum. Bence orta bence bu yatay bir eğri olmalıydı. O da şuralarda falan olmalı.
Evet.
Yani dünyanın orta. Peki hadi zaten tam çünkü dakikalar da bu meridyenden hesaplanıyor bir şeyler o bun, bunlardan farklı.
Evet. Kime göre neye göre uzak?
Şimdi şurada bir ülke olabilirdi. Yani hem böyle kessin, tamam mı? Hem de şöyle kessin. Mesela ne bileyim işte Brezilya'nın bilmem neresi, Kolombiya'nın altı falan olabilir. Veya işte Afrika'nın bu Uganda, Muganda bu bölge işte burası.
Evet.
Buralar falan olmalıydı yani.
Niye olmalıydı?
Ya şimdi burası böyle değil mi?
Olması gerekmiyor ki. Herkes kendi merkezinden bakıyor dünyaya.
Ama işte o zaman da ortalık karışır hacı babacığım.
Niye ortalık karışsın?
Şimdi o bu merkez benim diyecek, o diyecek benim merkez. Bu kimin merkezine göre saatleri ayarlayacağız?
E tamam, herkes kendi merkezinde bakıyor. Sen kendi merkezinden bakmıyor musun hayata?
Peki dünya genel saatlerini kimin merkezinden göre ayarlayacağız?
Bak o başka bir şey. O ortak bir karar, alınan bir ortak karar. Denir ki biz şu saatleri kullanacağız. Saatleri konuşmadık mı canım? Konuşmadıysak konuşalım canım.
Ama onu atladık çünkü o mesela G M T dedikleri işte Greenwich bilmem ne.
Ne efendim ne dedikleri?
G M T özür dilerim. G, G M T ama İngiliz yok.
Türk alfabesinde G harfi yok.
Peki
M harfi de yok. T harfi de yok.
o peki G M T neydi?
G M T.
Greenwich Mobile Time mı?
Bil, bilmiyorum ben.
Öyle mi? Yok, mobile olmaz.
İlgimi çekmiyor benim. Alakadar da değilim onunla.
Yani şimdi Greenwich'e göre mesela artı ikideyiz biz. Şimdi şu koskocaman dünya bak Avrupa şurası.
Hı.
Bak Avrupa zaten Türkiye'nin de bir kısmı Avrupa'da aslında. Yani bize Yani yani şu bölge bak biz zaten şu yuvarlağın içindeyiz.
Avrupa kıtasında Avrupa'nın Doğu Avrupa'sıdır.
Bak koskoca dünyaya göre aslında biz de merkezdeyiz yani. Hani genel kabulle konuşuyor.
Onların kabulüne göre mi?
Evet, ama merkez sayılır yani.
E bize Orta Doğu ülkesi diyorlar. Yani o diyor ki Orta Doğu böyle böyledir. Hayır. Benim merkez coğrafyam, benim bulunduğum kendi coğrafyamdan hareket ederek bakacaksın.
<laughs> Böyle. Tabii.
Oradan baktığın anda o coğrafya ya sen karar vermeye başlıyorsun. Karar merkezi kaymaya başlıyor. Bu çok önemli bir şey. Zihinsel bir kayma. Onun için haritalar çok önemli.
Çok önemli ya.
Zihinsel kaymalar oluşturuyorlar.
Harita. Tabii haritaları kimin yaptığı da demek ki o kadar önemli yani.
Tabii, tabii haritaları kim çiziyor, e, neye göre çiziyor, neyi merkeze alıyor, neyi nasıl belirliyor, adını nasıl koyuyor. Tabii bir de haritalarda bir de şeyler var yani e, sosyal veriler var, sınırlar var, bilmem neler var. Bütün bunları kim belirliyor?
Tabii.
Değil mi?
Fakat yani bence o zaman ama bütün insanlık hali yani şimdi yedi milyar insan var, iki milyar Müslüman. Yani bence mesela şu Atlantik en büyük denizin ortası olması lazım.
Evet.
Orta.
Ha şey diyorsun, e, kamusal alan yani.
Tabii yani mesela şu bak burada ne kadar büyük bir Pasifik Okyanusu var.
Peki hayatım o zaman haritayı ona göre denizden yapacağız, karaları görmeyeceğiz uzaktan gel.
Şunun ortası. Ha burayı sıfır kabul edeceksin.
He.
Buradan işte sağını solunu batı doğu falan.
Et tarafın deniz.
Yani öyle bir şey daha adil olabilir yani ortak dil mesela falan gibi. Ki onda konuştuk yani.
Yok. <laughs>
Ama çünkü şöyle bir şey, o zaman Yahudilere göre bilmem ne, Fenerlere göre bilmem ne, Galatasaraylılara göre herkesin merkezi değişik.
Kendi baktığın yer.
Merkez kaymış hacı babacığım ya.
E aynen. Kendin baktığın yerdir merkez. Kendi durduğun yerdir merkez. Herkes kendi merkezidir. Herkes kendi ortasından bakar etrafa.
Ben denizci olarak denizleri orta kabul ediyorum. Bundan sonra benim ortam bakayım şu kaç metre, bu şurası.
Senin merkezin orası.
Pasifik merkezim orası.
O zaman
Midway, Midway Islands'ı ben orta kabul ediyorum bundan sonra.
peki o zaman biz nerede oluyoruz?
Peki bir şey soracağım. Şimdi diyelim ki karadasın. İki ayağını bastın yere belli bir yöne bakıyorsun.
Evet.
Güneş doğuyor, batıyor bilmem ne. Peki denizlerde nasıl yön bulunuyor? Denizlerde.
Ha, e, bunun muhtelif yönleri var, işleri var tabii. Bir kere havanın kararmasını beklediğinde semadaki, e, semavattaki yıldızlar dünyada en güvenilir haritadır yani.
Ya onu çok merak ediyorum ben ya.
Kuzey, kuzey yıldızını gördüğün anda sen yönünü tayin edersin. Kuzeyi bildiğin anda diğer yönler aşikar zaten. Pusula neyi gösteriyor?
Kuzeyi.
E, kuzeyi gösteriyor.
Şimdi kuzeyde gördün onu. Demek ki arkam diyorsun güney.
Orası kuzey. Arkam güney.
Sağ tarafım diyorsun doğu.
E, evet.
Tabii sağ taraf doğu, sol taraf batı.
E, öyle diyorsun.
Allah Allah.
O zaman yerini bulabiliyorsun. Ama yıldızları da bile bilmek lazım tabii. Yıldızların. Bak bir insan eğer e, gök haritasını bilirse, Buna bugün astronomi diyorlar. Ha?
Hmm, gök haritası.
Gök haritası. Gök öyle, öyle, öyle demek doğru değil mi sence?
Evet, çok muhteşem.
At, ha, astronomi, gök haritası. Orada da yıldızlar belli şekillerde duruyorlar. Onlar da hareket ediyorlar. Hiçbir şey sabit değil. Her şey hareket ediyor. Ama onların hareketlerini de biliyorsun. Mevsimlere göre yer değiştiriyorlar. Ay nasıl yer değiştiriyor? Hepsi bir yer değiştiriyor.
Ama biliyorsun dediğim mesela ben aldım gemiyi, çıktım okyanusun ortasına, hiçbir şey yapamazsın.
Ha, hayatım hangi mevsimde olduğunu bilmiyor musun okyanusa çıktığın zaman?
Yani bir, bir bilmen bir... E tabi biliyorsun.
Biliyorsun, o mevsime göre kafanı kaldırdığın zaman gök haritasını bilen, az buçuk bilen, astronom olması gerekmez, gök bilimci olması gerekmez.
Bakıyorsun. Yıldız, büyük ayı, küçük ayı.
Az buçuk gök haritasını bilen, şuraya baktığı zaman semaya e, dünyanın neresinde olduğunu çok rahat bilebilir. Gözü kapalı götür bir yere bırak, aç gözünü, ben aşağı yukarı şuradayım diye e, tespit edebilir. Çok rahat görebilir onu.
Çok ilginç ama. Yani ama Hacı Babam şimdi ben şu Piri Reis diyorsun. Şimdi o kadar ilginç ki. Şimdi yukarıdan baktığında tamam görüyorsun kıyıları mıyıları falan. Ama aşağıdan dolaşırken orayı en az yedi sekiz kere bir tur etmen lazım ki. Yani doğru çizdiğini anlayabilesin yani.
Tabii burada e, e, çok böyle birebir fotoğrafik doğruluktan ziyade, benim görüşüm bu tabii, eksik ve yanlıştır mutlaka.
Ya korkunç bir şey yani.
Ama e, fotoğrafik doğruluktan ziyade e, diyelim ki mercan kayalıkları nerede var? Bilmem, onların aşağı yukarı yerini bilmek daha önemli. Çünkü e, tam böyle milimetrik yerine oturmuş bir harita yapacağım diye ben o mercan kayalıklarının yerini bilmezsem gemiyi bindiririm oraya yani.
Gemiler ya
Onları bilmek daha önemli. Senin için esas olanı bilmek önemli.
müthiş.
Ayrıntı daha sonra gelir. Bugün artık ayrıntılar açısından hiçbir problemimiz yok. Uzaydan çekilen fotoğraflarla muazzam haritalar yapılıyor. Muazzam haritalar yapılıyor.
Ya şimdi geçen uzaydan dedin de bir tane artık her şeyi yani o bu uzaydan haritalar şunlar bunlar işte dünya yuvarlak mıdır? Geçen bir yerde okuyorum, şey dinliyorum. Hoca diyor ki eğitim sistemiyle alakalı coğrafya hocası. Şimdi diyor ki dedim ki çocuğa bu akşam dedim. Tabii bizim okullarımızda öyle bir şey yok. Bizim okullarımızda gerçi ezbere yönelik. Biliyor musun ki Finlandiya'da dersleri kaldırmışlar belli bir yaşa kadar. Ders yok artık. E siz zaten üç dört saatte. Şimdi tamamen hiç sıfırlatmışlar. Sadece oyun. Oyun arasında öğretebildiklerini öğretiyorlarmış.
Ya oy, oyun, oyun bir öğrenme metodudur zaten.
Yani coğrafya hocası demiş ki bu gece demiş eve gidiyorsunuz ve bana dünyanın yuvarlak olduğunu kanıtlayın. Şimdi diyor ki biz diyor hani ne, ne düşünürüz normalde işte hani dünyanın yuvarlak çünkü anla işte bakarsın sahilden denize ileriden
Şu fincanın üstüne koysana onu. Teşekkür ederim.
ileriden bir gemi gelir. İşte geminin önce dumanını görürsün, sonra bacasını görürsün, sonra kendisini görürsün falan.
Aynen öyle.
Budur değil mi dünyanın yuvarlak olduğunun kanıtı?
Mesela biri.
Ben de hani böyle şeyler bekliyorum yani. Daha ertesi gün geldiler. İlk, ilk öğrenciyi kaldırdım. Bir tane A dört kartı. Buyurun hocam demiş. Kanıtladım. Bir baktım diyor. NASA'nın uydudan dünyanın fotoğrafını çekmişler. Yüz yuvarlak. Aha buyurun diyor hocam işte bitti. Ödev de bitti. Sınav. Şimdi hoca diyor ki şaşırdım yani. Yani haklı. Ne diyeceğim bu çocuğa? Dünyanın yuvarlak olduğunu kanıtı al işte. Uzaydan çekilmiş fotoğraf yuvarlak. Yani o kadar ilginç ilginç gelmedi mi bu sana yani?
Ee, iki, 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 iki yönü var bunun.
Nasıl değiştiriyor şeyleri yani?
Birincisi e, gene e, e, kolaylık yönü. Bu kolaylık iyi bir şey ama bu tehlikesinden değil de bu insanda bir bilgi edinebilmek için gereken emeği sarf etmek, bunun için gayret sarf etmek olayını ortadan kaldırıyor.
Tehlikeleri de var. E tabi.
Yani basıyor alete, karşısında fotoğrafı görüyor, onu oldu, çıktısını alıyor.
Bilgi.
İşte sana bu. Halbuki oturup düşünmesi lazımdı. Ben bunu nasıl anlatırım? Nasıl yaparım?
Ama belki de mesela bu düşünmemiz gereken konular artık çok daha farklı. Yani mesela şimdi artık bunlarla ya dünya yuvarlak mı?
E, o doğru.
elli bin tane deneyler mi artık bırak bunları.
O zaman kusura bakma, o zaman kabahat hoca da yani.
Bitmiş geçmiş yani. İşte onu söyle yani ama adapte olamıyorsun ki artık. Yani sen mesela yeniliğe, yeni şeylere nasıl adı yani çok zor bizim mesela gençler. Yani gençler daha küçük işte on üç on beş yaşında, on altı yaşındaki insanların dünya hayata gör bakışıyla bizimkiler o kadar farklı ki. Yani biz işte dediğin gibi yani emekle elde edeceğiz bilmem ne. Ya zaten edilmiş bilgi o işte elektriği bulmuş Edison. Sen şimdi tekrar ne uğraşıyorsun artık elektrik? Bulunmuş bu. Başka şeylere bakmamız lazım ya.
Bir başkasının sana dayattığı bir şeyi olduğu gibi kabul etmek bence doğru bir şey değil.
Tabii araştırmak lazım mutlaka. Yani iyice irdelemek lazım.
Bakış açısı kazanmak, bakış açısı kazanmak. Onun için ben bu haritanın üstünde bu kadar çok duruyorum. Sen coğrafyanı, haritanı ne kadar değiştirirsen değiştir. Senin zihni haritan, zihin haritası sendeki merkeze neyi alıyor ona bakacaksın.
Hmm.
Çünkü zihinde de harita var. Zihin haritaları diye bir şey var.
Nasıl yani zihin haritaları acaba?
Yani e, insanlar nasıl e, coğrafyayı e, şekillendiriyorsa kağıt üzerinde, hayatı da kafasında bir harita gibi şekillendiriyor. Onu da merkeze yerleştiriyor, ortaya yerleştiriyor, doğuya yerleştiriyor, kuzeye, batıya sınırlar koyuyor.
Belli sınırları, belli ülkelerin belli şeyleri.
Tabii tabii.
Aa inanılmaz.
Zihin haritaları, algı haritaları bunlar da var. Bir, bir, bir takım kitaplarda bunlardan bahseder. Zihin haritalarından bahseder.
Acaba. Yani mesela benim zihnimin haritasını çıkartabilirler mi? Böyle bir şey olabilir mi?
Ay öyle değil canım, Allah Allah.
Ay çık. Ay çıkarsınlar ama acaba.
E seni bağlayacaklar bir iskemleye, kafana bir şeyler takacaklar, oradan bir harita çıkacak.
Zihin haritam.
E, e. Olur mu?
Nasıl bir insanım bir öğrenin.
Sen bilirsin zihin haritanı, sen yapacaksın. Sen çizeceksin zihin haritanı. Merkezine neyi koyuyorsun zihninde, dünyaya bakışında, varoluşunda, dünyada duruşunun merkezinde ne var? Oradan bakarak bir harita kuracaksın etrafına.
Yani mesela Fenerbahçe mi var merkezinde?
Mesela senin merkezinde?
İşte hanımım mı var?
Evet.
İşim mi var? Para mı var? Ne var merkezde?
Evet. Evet. Nefsin mi var?
Ya çok önemli acaba.
O bir sabitedir. Tıpkı kuzey yıldızı gibi.
Bu e, sözünü keseceğim şimdi şey dedin de aklıma bu e, Kimdi o?
Estağfurullah. Buyurun.
Hani seyyahımız var ya meşhur ya.
Evliya Çelebi'ydi.
Evliya Çelebi, ha, Evliya Çelebi. Evet. Evliya Çelebi de bir aslında o da bir haritacı öyle değil mi yani?
E, so- sosyal haritacı denebilir.
Baktığında. Yani sosyal haritacı yani.
Da, doğru tabii tabii. Doğrudur.
Çünkü mesela onun yine siz söylemiştiniz galiba.
Estağfurullah.
Onun yaşadığı dönemi tam o dönem bilmiyorum ama hani demişti ya işte Van'dan atıyorum Van'dan veya o Hakkari'den bir sincap bıraksanız İstanbul'a kadar yere değmeden gelir, öyle yeşillikmiş falan gibi böyle şeyleri varmış galiba yazılarında.
E, onu onu Urf, Urfa ile ilgili söyler yani e, e, U, ha, yanlış hatırlamıyorsam Urfa'dan Halep'e kadar gitsen başına güneş değmez diye ne kadar ağaçlıklı ve verimli ve güzel topraklar olduğunu anlatmak için.
Ya. E bu da bir nevi bir harita sistemi aslında yani.
E, elbette elbette e, bir, bir, bir ekoloji haritası, o da çok önemli. Ekoloji haritası yani içinde yaşadığın coğrafyanın e, sana hayat sağlayan imkanlarını belirten bir harita. O da çok önemli. İnsanlar oraya bakıyor. Dikkat ettiysen medeniyet merkezleri
Tabii çünkü nereye gideceksin? Kupkuru bir yer, oraya gitmeyin der.
suyun etrafına kuruluyor.
Ya tabii.
Değil mi? Ama genellikle de akarsuyun etrafına kuruluyor.
Hmm.
Çünkü durgun sudan onun, onun sınırları belli. Oradan ancak işte bir yere kadar gidebilirsin. Ama akarsu bir tür e, bugünkü büyük karayolları gibi düşün.
Bir şey taşıyor yani.
Bir yerden bir yere giden kocaman bir yol gibi düşün. Akıyor çünkü. Akan su daima temiz sudur. Duran su temiz su olmaz. Hmm. Akan su daima temizdir. Temiz suyun olduğu yer o sudan çok bolca istifade edebilirsin. Her şekliyle istifade edebilirsin. Hareket halinde olduğu için enerji kaynağı olarak istifade edersin. Ticaret yapmak için rüzgar beklemek zorunda değilsin. Suyun akışı bile tekneyi götürür istediğin yere. Suyun akıyor çünkü. Ee, bir başka şey daha var. Ee, bir yerden bir yere geldiği zaman ve belli mevsimlerde belli yağışlardan dolayı veya yeryüzü hareketlerinden dolayı taştığı zaman gittiği uzak yerden getirdiği bir takım değerleri, yani toprağın kıymetini arttıran madenler bilmemler, onları taşkınla bırakıyor.
Materyaller, Allah Allah.
Onun için nehir kenarlarında daha iyi tarım yapılıyor.
Ya Hacı Babacığım benim en çok merak ettiğim şu Avustralya, yok Yeni Zelanda. Peki bir şey söyle bu yani niye evet bu eskisi nerede bu yeni niye Yeni Zelanda bu?
Eskisi nerede onun?
Niye bir Zelanda diye bir yerde var bu Yeni Zelanda mı var?
Bu yenisi, bir de eskisi var onun. Nerede eskisi?
Vallahi bilemedim yani.
Niye onu acaba Yeni Zelanda demişler?
Niye demişler?
Bilmem, ben sana soruyorum.
Ama burada üstad sensin yani soruları ben sor burada soruları ben sorarım da.
Estağfurullah, haşa. Koskoca <laughs> Üstad dedi mi?
<laughs> Ama hacı.
Fuat Sezgin Hoca gibi adamları anlamak lazım yani öyle öyle.
Ya oraya gitmek istiyorum. Dur bunu buna tekrar geleceğim. Şu merak ediyorum ama yani tam olarak Fuat Sezgin orada Gülhane Parkı'nın içinde.
Fuat Sezgin Hoca, Fuat Sezgin Hoca çok önemli bir şey yaptı. Allah ondan gani razı olsun. Yaptığı şey o kadar muazzam bir şey ki bütün e, e, belgelerden, e, minyatürlerden, kitaplarda yazılı metinlerden İslam medeniyetindeki bilim adamlarının geliştirdiği teknik cihazları hala o teknolojiyle iş yapan adamları tek tek bularak Kuzey Afrika'da, e, Malezya'da bilmem nerede bularak onlara birebir yaptırdı ve hepsi çalışıyor. Mutlaka.
Gidiyorum.
Çocukları da al, beraber gidin, ilgilerini çeker çünkü çok ya küçük çocukların bile dikkatini çeker.
Çocuk.
Yani orada işte fil şeklinde saatler var, zamanı gösteren gök haritaları, bir muazzam şeyler var. Ve Fuat Hoca ısrarla, ısrarla, ısrarla e, haritalar üzerinde durmuştur. Yani haritacılığın, e, İslam haritacılığının ne kadar önemli olduğunu ve haritacılığı aslında başlatan ve adını koyan ve en önemli, dünyada kullanılan en önemli haritaları Müslüman bilim adamları.
Ya çok önemli ya. Acaba ilk ilk haritayı kim yapmıştır acaba?
Vallahi açıkçası bilmiyorum ama yani haritalar konusunda e, çok sayıda yazılmış e, kitap var. E, büyük bir ihtimalle gene yanlış hatırlamıyorsam Çinlilere dayandırıyorlar ilk yapılan haritaları.
Çin.
Ama evet, e, e, Etilerde var, e, Sümerler'de var harita, e, Fenikelilerde var harita.
Hmm.
Ama onlar daha çok böyle e, mekanik kroki gibi, kroki gibi düşüneceksin.
Yer gösteriyor herhalde.
Kaba haritalar. Ama ayrıntılı, ayrıntılara giren haritalar. Çünkü çok yazı var o haritaların üzerinde. Sana coğrafyayı, topografyayı göstermiyor da e, yazıyla anlatıyor.
Çok ilginç. Peki bir gün böyle çok zengin olursak şey yapalım mı? Şöyle bir dünya, bunun tabii daha büyüğünü, bu ayaklıkları falan var, içinde ışık yanıyor. Hayalim ya. Öyle bir şey. Bana bir hediye alsan. Şöyle böyle çevirelim.
Ne?
Dünyayı çevirelim, çevirelim. Tak parmağımızı bir yere koyalım. Oraya gidelim.
Niye?
Ya bir değişiklik olsun yani.
Ha, ha değişiklik olsun diye. Evet.
Ha gidelim, ne var yani bunda?
Tek sebep bu yani.
E evet işte yani belki kaderim tak. Bak mesela bana, of bana da öyle bir yer çıktı ki yani.
Ne, ne dedi? Ne çıktı söyle bakayım.
Abi Saint Petersburg.
Saint Petersburg. Mutlaka görülmesi gereken bir yer. Biely Noc. Ee, e, aa, müthiş.
Ben
Beyaz geceler. Beyaz geceler. Ne demek biliyor musun? Kutup dairesinin içinde olduğundan orada e, hani biz Türkçe'de öyle söylüyoruz ama nasıl algılanıyor bilmiyorum.
kararmıyor.
altı ay gece, altı ay gündüz öyle bir şey yok tabii yani.
Evet.
E, yani hava, elbette ki hava şartları değişiyor, ışık şartları değişiyor ama altı ay boyunca zifiri karanlık gece diye bir şey yok yani o. Sadece ışık düşüyor. Yani onun için azalıyor.
Azalıyor. Öyle alacakaranlık olmuyor yani.
Onun için alacakaranlık gibi. Ya zifiri karanlık olmuyor, alacakaranlık gibi oluyor. Biely Noc, beyaz geceler denir orada. Ee, müthiş.
Saint Petersburg. Hemen oradan yukarı çıkıyoruz. Finlandiya'ya geçiyoruz.
Evet, evet, evet.
Ya geçelim, oraya da geçelim.
Evet. Sen git, ben gitmem.
Oradan gemiyle İsveç değil mi bu? Sweden.
Evet, evet, evet.
E oraya İsveç'e gitmişken de Norveç'e bir oradan.
E, e, her, herhalde evet.
O bölgeyi bir yapmak lazım.
O bir gitmişken de birazcık daha burnunu kaldır, çık yukarı.
Çıktım.
Çıktın, nereye geldin?
Abi Greenland diye bir yere geldim.
Ee, Grönland değil mi? O, Grönland, e, Greenland, Grönland ikisi de yeşil demek.
Grönland mı orası?
Oraya geldin, evet. Sonra biraz daha yukarı çık.
Ya. Ya yukarısı zaten yüz yuvarlak şey.
Ne, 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 ne?
Yani işte burası kutup noktası.
Ne? Hah, Kuzey Kutbu'na geldin.
Kuzey Kutbu'na geldin. Kuzey Kutbu. Şimdi orası nasıl bir yer? Yani orası ayakları yere basan bir kıta mı? Yani böyle bir şey mi? Yoksa suyun üstünde yüzen bir buz adası mı?
E yüzüyorsa niye buralara gelmiyor? Demek ki yere basıyor.
E, basmıyor, hayır. Altından geçtiler canım.
Hadi be.
E, Nautilus denizaltı.
Ya inanmıyorum ya.
Tabii tabii geçtiler ya kutuptan.
Ha, oralar soğuktur. Ben döndürüyorum.
Ha, geminin içi sıcak, merak etme.
Gü- Güney kutbuna gidiyorum arkadaş.
Güney Kutbu sıcak mı oluyor güneyde olduğu için?
E tabi.
Olur mu canım?
Aa, Antarktika mesela, bak Güney kutbundayım.
Antarktika tabii tabii. E, e, soğuk değil mi orası? Orası da buz gibi. Güney deyince sıcak mı oluyor? Türkiye'nin güneyi sıcak.
Ben o zaman Mekke'ye gidiyorum arkadaş.
Sen...
Bana müsaade et.
<laughs>
Çok teşekkür ediyorum bugünkü verdiğin. Yani sıcak bir yer, kemiklerimiz ısınsın.
Fuat Hoca'nın müzesine git ve haritaları bak.
Mutlaka ve çocuklarla gidiyorum.
Harita. Çocuklarla beraber. Çocuklarla beraber.
Bir emrin var mı?
Estağfurullah, seni seviyorum.
Selamun aleyküm arkadaş.
Allah'a emanet.
Görüşmek üzere.
Kalemini unutma, o benim Ali.
Unutur muyum ya?
Unutmazsın değil mi?
Ama ne kadar seviyorlar beni, görüyorsun değil mi?
Seni seviyorlar. Benim neyimi sevsinler canım?
Olmaz böyle bir şey.
Esas.
Hadi görüşmek üzere.
Haydi Allah'a emanet. Ah ah. Zihin haritamızı bir gözden geçirsek iş bitecek de. Atlas'a bakmaktan kimse zihnine bakmıyor. Ya.